Sahura kalkıyor. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Tut tut. Tut tut. Tut tut. Tut tut. Tut tut. Tut tut. Tut tut.
Anlamıyor bu ya. Alarmı birisi kuruyor. Kim kuruyor ya? Akşam akşam bir de.
Az önce alarm mı çaldı? Kim kapattı lan alarmı? Sahura! Sahura!
Alamıyorum.
Allah belanı veremeye.
Allah ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Ne oluyor be? Aa, oğlum beni düşürdünüz. Bugün Ramazan'ın birinci günü, yani sahur yapmamız lazım. O nasıl yani? Nasıl?
Nasıl?
Sahur demek, sahur demek oruç tutacağız yani. Haydi gelin ben kahvaltı. Ben sahuru hazırlayayım, siz de azıcık şu televizyon bilmem ne izleyin.
Ben gideceğim. Lan daha kim? Daha dün aldım ben. Kim kırdı da ara ara?
Ya yemek yeri düştü.
KK.
Ay ne oldu?
<laughs> KK'nin anlamına geliyorsun biliyor musun?
Kaka mı?
Kaka değil. Kanka.
Ha tamam, ne oldu?
<laughs> Sana bir komik bir şey haberim var.
Öf neyse tamam.
Ya
Yemek hazır.
Çocuk havaya uçtu. Aynen lan. Kaldı ya.
Neyse yemekleriniz hazır.
Ne?
Dalın. Lan mutfak gitti, klozet gitti. Bu ne ya? Neyse ben narin ama narin.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
<laughs> Evet.
Evet.
Tamam bir öf. Ben de narin narin tüylerimi tarayacağım. Birazcık da far.
Dur. O benim değil mi far?
Sana ne abi? Fıçı fıçı. Aa! Birazcık da parfüm. Tıs tıs tıs.